Bom Galatasaray Avrupa'nın fatihi sarı kırmızı aslan pes etmedi bak aslan tüm Galatasaray Avrupa'nın fatihi sarı kırmızı aslan pes etmedi bak aslan Onlar ne bilir Avrupa kupasını belki rüya da görür Muşamlarmazsınız sizi yendik tüm cihanda ultra aslan arkamızda şampiyonluk bizim işimiz Bak şimdi sahada en büyük aslan Tüm Galatasaray Tosaray ay tasaray, ay. ay, ay. Sarı kırmızı yanar meşale valla maşallah. Nefin ortasında alev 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 maşallah. Sarı kırmızı yanar meşale valla maşallah. Galatasaray Avrupan'ın fatihi sarı kırmızı aslan pes etmedi bak aslan Cimom Galatasaray Avrupan'ın fatihi sarı kırmızı aslan pes etmedi bak aslan